Lisuè Camping kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığımız Allpowers R altı yüz ürününü inceleyeceğiz. Girişleri A C giriş voltajı iki yüz kırk watt, altmış hertz ile elli hertz frekansında. Güneş enerjisiyle şarj edebilirsiniz. M P P T tipi iki yüz yirmi watt maksimum destekliyor. Araç şarj cihazı yirmi dört watt D C destekli. Çıkışları da şöyle: A C çıkışı altı yüz watt, zorlayabileceğiniz maksimum bin iki yüz watt'a kadar destekliyor. Yani birçok koruması da var içinde mevcut. İkinci de iki yüz otuz watt'a kadar destekliyor. Normal priz girişleri. U S B A iki adet otuz altı watt, U S B C iki adet iki yüz watt'a kadar destekli. Araba portu maksimum yüz yirmi watt. Kablosuz şarjı da var üstünde görünen kısmında on beş watt'a kadar destekli, o da maksimum. A C ve D C toplam güç yedi yüz watt'a kadar destekliyor. Pil bilgisi de şöyle. L F P lityum pili, koruma sınıfı da yüksek sıcaklık, düşük sıcaklık, aşırı deşarj koruması, aşırı yüksek koruması ve aşırı akım koruması var. Ek olarak cihaz aşırı yükte gayet sessiz. Kamp ortamında test videolarını yakında sizlerle paylaşıyor olacağım. Destek olmak için videoları sonuna kadar izleyip beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum.